Sıcak yaz gecesi mahalle kahvesinin önündeki setin üstü sanki ufak bir bahçecikti. Ortada küçük bir havuz, içinde gazoz şişeleri, etrafında biraz çimen, kına çiçekleri. Kahve pencerelerine sicimler gerilmiş, gece sefaları, telgraf çiçekleri, kireçle sıvanmış yarım tenekeler içinde sardunyalar sıralanmış. Kapının sağ tarafında bazısı giyimli, bir takımı da gecelik entarileri, şamırkalarıyla dört beş kişi. İstanbul'un son büyük zelzelesinden konuşuyorlardı. Gümrük aracılarından Faik Efendi, kırk beş yaşlarında, uzun kara bıyıklı, esmer bir adam. Ayağının birini altına alarak kaşlarını yukarı aşağı oynatarak anlatıyor. Ben diyor hareket olurken Eminönü'ndeydim. Fevzi Bey, Allah sizi inandırsın, o yeni cami minareleri yok mu? Birbirine dokunuyor, ayrılıyor, dokunuyor, ayrılıyor. O kaldırım taşları sanki su içinde fasulye kaynar gibi böyle kaynıyordu. Tramvay beygirlerine baktım. Ayaklarını açmışlar, oldukları yerde duruyor. O mavnalarda ne kadar yemiş varsa hepsi dansa kalkmış. Herkes köprüye koştu, ben de koştum. Köprünün üstüne gelen yığıldı. Hilafsız beş yüz bin kişi vardı. Muhatabı şam hırkalı, zayıf uzun boylu, kalın sesli Harbiye Nezareti Maktubi kalemi müsevvitlerinden Fevzi Bey. Yok hacım dedi. Bu biraz hilaflı oldu. Faik Efendi bozulmuş sordu. Neden dedi. Neden olacak elmasım? Köprünün üstü beş yüz bin kişi alır mı? Faik Efendi kaşlarını kaldırıp düşündü. Dinleyenler gülümsediler. İmamın oğlu Rıza dedi ki, Faik abi ağzın kızdı da ölçüyü kaçırdın. Yok dedi Fevzi Bey. Vallahi latife değil. O zaman biz de buna şaştık. Niye şaştınız? Köprünün üstü bu kadar adam aldığına. Canım o kargaşalıkta saydınız mı? Saymadık ama herhalde vardı. Artık sizde bu kadar olmaz. İnsanda göz var, izan var. Canım köprünün üstünde kaç kişi var, insan bunu görmez mi? Meydanda bir şey. Fevzi Bey gülerek, canım hacım dedi. Düşünsene, köprünün üstü beş yüz bin kişi alır mı? Alsa da yarım milyon adam buraya nasıl toplanır? Demek aşağı yukarı İstanbul halkının yarısı. İstanbul halkının yarısı? Vardı ya, ne zannediyorsunuz? Yarım milyon dediğin nedir? Etraftakiler çokça gülüştüler. Faik Efendi biraz gevşer gibi oldu. Adam dedi, beş yüz bin olmasın da dört yüz bin olsun. dört yüz bin de olmaz. Neden? E hesap meydanda. Diyelim köprünün boyu olsun dört yüz metre, öyle mi? Ne bileyim, ölçmedim ya. Canım şimdi beş yüz bin kişiyi gözle hesap ediyordun. Köprüyü neden hesap edemiyorsun? Ne bileyim ben. Sizin sözünüze karşı söylüyorum. O halde ben ölçtüm. dört yüz metre. Eni de olsun on iki metre. dört yüz kere on iki ne eder? Efendim, on dört kere dört yüz dört bin dört yüz bin sekiz yüz metre murabbağı, her metre murabbaında da dört kişi dursa dört kere sekiz otuz iki, dört kere dördü de on altı, on dokuz, bu da etti on dokuz bin iki yüz. dört yüz bine varma efendim. Tamam, üç yüz seksen küsür bin kişi kalır açıkta.
Fevzi Bey hesap yaparken Faik Efendi ona bakıyordu. Biraz düşünür gibi oldu. Kaşlarını oynatarak ben hesap mesap bilmem dedi. dört yüz bin yoksa iki yüz bin kişi ferah ferah vardı. İsterseniz başkalarına da sorun. Biraz durdu. Sonra işe az daha tav vermiş olmak için Feyzi Bey, Fevzi Bey dedi. Bu kahvede durup hesap halletmek değil. Can pazarı kardeşim, herkes kendi başının derdine düşmüş. Denize düşen yılana sarılır. Fevzi Bey gülümsedi. Yok hacım dedi. Elbet dediğin doğrudur. Sen yalan söyleyecek değilsin ya. Ben latife ettim. Dinleyenlerden biri. Öyledir öyle dedi. Faik'in hakkı var. Sustular. Faik Efendi biraz bozulmuş bir cigara çıkardı. Rüstem bir ateş diye kahveci çırağına bağırdıktan sonra lakırdıyı olduğu yerde bırakmak isteyerek ben dedi yalan söyleyecek değilim ya, gözümle gördüm. Ana baba günü. Hadi ben yanılıyorum. beş yüz bin olmasın, iki yüz bin de mi olmasın? yüz bin kişi vardı, yüz bin kişi az mı? Dinleyenler gene sustular. Faik Efendi sonra fena halde saracaklarını ve bu işin bitip tükenmeyeceğini bildiğinden işi kabul ettirmeye çalışıyordu. Salkım ağacının kütüğüne dayanmış askeri eczacı Remzi Efendi hiç gülmeyen yavaş sesle sordu. Köprü bu kadar adamı nasıl kaldırır dedi. Faik Efendi yeniden söze başladığına sevinerek şey dedi ya, o zaman biz de şaşmıştık. Sonra oturduğumuz bostanda bir tersaneli vardı. Ben ona sordum. O dedi ki dubaların zincirleri paslanmış, bel kalınlığında midye tutmuştur. Direk gibi dubalar delinse de suyun üstünde durur. Dinleyenler gülüştüler. Faik Efendi işin biraz fazla kaçtığını anlar gibi oldu, kaşlarını oynattı. Oturanların yüzlerine baktı. Ya dedi, böyle şeye inanmak olur mu? Biz de o zaman inanmamıştık. Ancak Remzi Efendi'nin buyurduğu gibi bir hikmet var ki duruyor. Remzi Efendi derin derin içini çekerek ya hikmet dedi. Ondan sonra iki kişi de içlerini çekerek acıklı acıklı dünya bu dediler. Yeniden susuldu. Faik Efendi biliyor ki saracaklar. Hem de fena saracaklar. Biraz durduktan sonra dayanamayarak yok ama dedi, vallahi saracaksınız, olmaz ki. İnsanı lakırdı ettiğine de pişman edersiniz. Fevzi Bey canım vallahi sen yapıyorsun. Benim bir şey dediğim var mı? Ben bilirim dedi. Sen yüz bin kişiye razı oluyor musun? Fevzi Bey başıyla olmam diye işaret etti. Faik Efendi yetmiş bine diye sordu. Fevzi Bey gene razı olmadı. Peki elli bin kişiye diyeceğim yok ya. Fevzi Bey gülerek hacım dedi, namuslu bir iş yapalım. Bir kere on binde sonra görüşelim. Ne? Dünyada olmaz. En aşağıdan en aşağıdan yirmi bin kişi vardı. İmamın oğlu dedi ki Faik abi oldu olacak. Gel şu şeytanın ayağını kır. Bu oldu artık. on bin desem Fevzi Bey kabul edecek mi? Fevzi Bey yok dedi. on bin dersen alt yanını görüşeceğiz. Belki benim de sözüm var.
Öyleyse ben de demem. İmamın oğlu dedi ki, demezsin ama sonra Saraka'dan da kurtulamazsın. Biliyorsun ya, hem iş yalnız bu kadar değil. Kaldırım taşlarını kaynattın, minareleri oynattın. Bunların hepsi hesaba çekilecek. Bak sen bilirsin. Faik Efendi yeniden Feyzi Bey'e, ama canım dedi, bu kadar da olmaz. Artık siz de büsbütün budala hesabına koydunuz. Ben bu kadar şey kestiremez miyim? Ne sanki on bin kişi de yok muydu? Fevzi Bey gülerek dedi ki, hacım gel beş binde uyuşalım. Ben biraz fedakarlık etmiş olurum ya. Neyse zarar etmezsen yabancı değilsin. dört bin sekiz yüz metre yerde beş bin adam az şey değildir. Faik Efendi hepsinin yüzüne ayrı ayrı baktıktan sonra dedi ki, razı olurum ama bir şartla. Sarmayacaksınız. Sarmayız dediler. Öyleyse beş bin olsun. Pekala, razı olduk. Minarelerin oynadıklarını, kaldırımların kaynadıklarını sana bağışladık. Faik Efendi gitmeye hazırlanarak, bırakmıyorsunuz ki insan tatlı tatlı anlatsın. Hemen pazarlığa girişiyorsunuz. Haydi artık vakittir. Ben daha gidip çocukları komşudan alacağım. Anahtar bendedir. Onlar sonra kapıda kalırlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.